Benim elimde bir pantolon var. Yaklaşık 20 küsür senelik. Annemin benim yaşlarımdayken giydiği ve bana verdiği bir pantolon. İnanılmaz güzel bir kumaş, çok güzel bir renk. Zara'da gezerken hatta dün o pantolonun aynısını gördüm. Tıpatıp aynısı. Ve şimdi o pantolonu birlikte kombinleyeceğiz. Şöyle bir pantolon. Rengi, dokusu çok güzel. Kadife gibi. Sadece bir tık kombinlemesi zor bir parça. Yani şöyle zor aslında. Benim dolabım için zor. Yine de bunu bir şekilde kombinlemeye çalışacağım. Ben bu acı kahveye matcha yeşili tonlarını çok yakıştırıyorum. O tonlarda bir kazak çok güzel olurdu. Elimde olmadığı için şu anda bunu yapamadım. Kalıbı inanılmaz güzel. Bakın. Şimdi bunun üstüne acı kahve bir body giyeceğim. Kemer takılmaz zaten bu kısmı kaybetmek istemediğim için. O yüzden takmayacağım. Dolabımda en uyumlu olabilecek parçam buydu. Ve gayet güzel oldu. Ya bunu ya bunu giyeceğim ya da siyah çizme giyeceğim. Bunu giymek istiyorum. Bakın. Şöyle bir çanta takacağım. Çünkü acı kahve çantamı kız kardeşim almış. Buradan görüyorsan geri getir. Aklınıza başka kombinler gelirse bu pantolonla ilgili önerilerinizi açığım. Yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.